Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. sınıf matematik ders kitabı 307, 308, 309, 310, 311, 312 ve 313. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz dikdörtgenler prizması. 1974 yılında Macar heykeltıraş ve mimar Erno Rubik tarafından bir ders aracı olarak üretilen ve daha sonra mekanik bir bulmaca halini alan Rubik küp, sihirli küp ve zeka küpü olarak da bilinmektedir. O yıllarda karmaşık bir yapıya sahip olan bu küpün yapımı için bir üretici bulmak bir hayli zormuş. Bu küpün üretimi için nasıl bir planlama yapılmış olabilir? Kağıda küpün tüm yüzeylerini görebilecek bir çizim yapmak sizce mümkün müdür? Birçok küpün bir araya getirerek üretim planlaması yapılmış olabilir. Evet, mümkündür. Küp 6 yüzden oluşur. Onun açık halini çizerek yüzlerini belirtebiliriz. Siz de verilen dikdörtgenler prizmasını yandaki şekilde oklarla gösterildiği gibi açarak prizmanın açınımını çiziniz. Aşağıdaki izometrik kağıda bir dikdörtgenler prizması çiziniz. Evet, bu şekilde çizilmiş. Aşağıdaki izometrik kağıda bir kare prizma çiziniz. Evet, açılmış halini de çizdik. Bir küp çiziniz. Küpün tüm yüzey alanı ile bir yüzünün alanı arasında nasıl bir ilişki vardır? Küp 6 adet karenin bir araya gelerek oluşturduğu 3 boyutlu geometrik bir şekildir. Küpü oluşturan karelerin bir kenar uzunluğuna A birim ise karenin yüzey alanı A2 olur. Küpün 6 adet kareden oluştuğunu söylemiştik. Bu durumda küpün 6 adet yüzü vardır ve yüzey alanı 6A kare olmaktadır. Verilen izometrik kağıt üzerine birer dikdörtgenler prizması, kare prizma ve küp çizerek yüzey alanlarını hesaplayınız. Aşağıda verilen şekillerden prizma açınımı olanların başına onay işareti, olmayanların başına çarpı işareti koyunuz. İşareti olanlar sırası ile 2, 3 ve 6. X işareti olanlar 1, 4 ve 5. resimler. Aşağıdaki geometrik cisimlerin yüzey alanlarını hesaplayınız. A şeklinde 9 çarpı 3 çarpı 5 eşittir 174. B şeklinde bir kenarımız 10, diğer kenarlar 5 çarpı 5 eşittir 250. C şeklinde 4 çarpı 4 çarpı 4 eşittir 64. Yandaki dikdörtgenler prizması şeklindeki kutulardan 4 tanesini yan yana yüzleri çakışacak şekilde dizilmiştir. Oluşan yeni şeklin yüzey alanı kaç santimetre karedir? 15 çarpı 6 çarpı 8 720. 4 tane olduğu için 720 çarpı 4 2880'dir.
Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.